Здесь вместе, где у тетушки Айфер проходили какие-то события. Там вот, получается, снимается Изги Юболу, по-моему, вот она идет. Угу. Да, а рядышком мальчик, сейчас я еще вспомню, как его зовут, он в Чукуре играл.
Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz altıncı bölüm kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını otuz altıncı bölümde Seyran Ferit'e hamile olduğunu söyleyecek arkadaşlar Antep'te. İşte o görüntüleri kamera arkası Antep'te güzel görüntülerimiz gelecek sizler için. Bizi takipte kalın. Kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm gelişmelerden haberdar olacak. Seyran Ferit'e hamile olduğunu söyleyecek. Ferit de hemen Antep'e gelecek arkadaşlar. İşte Tarık da peşlerinden gelecek. Sezon finalinde olaylar karışacak arkadaşlar. Silahlar çekilecek. Ölüm sahnesi olacak arkadaşlar. Vurulma sahnesi olacak. İşte böyle bir spoiler bilgiler aldım. Umarım güzel bir bölüm olur. otuz yedinci bölümde de arkadaşlar Seyran'la ve Ferit bir arada olur arkadaşlar diye düşünüyorum. İnşallah da olur arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.